Arkadaşlar merhaba. Sahildeyiz, pedallıyoruz. Hani videolarda bunu bayağı soruyorsunuz. Hız sabitleniyormuş, nasıl sabitleniyor diye. Size teorik olarak önce bir söyleyeyim. Şimdi bende gaz kolu var. Yarım gaz kolu. Diğerini ben satılıyor, ucuz aldım. Şu yarım gaz kolu. Şimdi kadememiz bizim üç, dört, beş. Bu fark etmez. Atıyorum üçüncü kademede gaz kolunuzu full kökleyip sonra da eksi tuşuna basarsanız, şurada eksi tuşuna basarsanız P yazıyor. Gaz kolunu da bırakın, teker dönüyor. Anladınız? Bu sizi şu an on sekiz kilometre sabitte götürecek. Elim de gazda değil. Teker dönüyor. Bunu isterseniz dördüncü, isterseniz beşinci kademede gaz kolunuzu kökleyin. Eksiye basın. P yazınca sizi sabit hızla götürmüş olacak. Tamam, bu kadar basit. Sizi teorikte gösterelim şimdi bunu. Herhangi bir frene basınca da zaten duruyor. Şimdi bu hız sabitlemeyi bisikletin üzerine deneyelim. Yavaş gidiyoruz. Kadememiz üçte. Gaz kolunu köklüyoruz. Şöyle kökledim. Pedalı çevirmiyorum. Eksi tuşuna basılı tutuyorum. Bak, P yazdı. Görüyor musunuz? P yazdı. Gaz kolunu bırakıyorum. Pedalı çevirmiyorum. on altı kilometre sabit gidiyor şu an. Anladınız? Bak. Pedalı, aya, pedalı çevirmiyorum. Şimdi bunu beşinci kademede yapalım. beşinci kademe. Gazı köklüyoruz. Gazı kökledik. Eksiye basıyoruz. P yazdı. Kolu bırakıyoruz. Pedalı çevirmiyorum. Bakın pedalı da çevirmiyorum. Sabit hızla gidiyor bu şu an. Bu şekilde sabitlemeyi yapabiliriz. Soranlar oldu. Bunu size göstermiş olayım.